Genç kızın çığlığı köy meydanında yankılandı. Sesi ince ama güçlüydü, her kelimesi havada asılı kaldı. "Annemi bir ağaca astılar, onu kurtarın." Bu sözler güneşin altında kavrulan toprağın sessizliğini yırtıp geçti. Köydeki herkes durdu, tarlalardan gelenler, evlerinin önünde oturanlar, çocuklar oyunlarını yarıda bıraktı. Herkesin bakışları tozlu meydanın ortasında duran küçük kıza çevrildi. Gözlerinde yaş yoktu ama ifadesi gördüğü korkunç manzarayı anlatmaya yetiyordu. Köyün muhtarı olan amca kalabalığın arasından yavaşça öne çıktı. Yüzünde soğuk, ifadesiz bir maske vardı. Köydeki herkes onu tanırdı, sözü kanundu, kimse ona karşı gelemezdi. Muhtar kıza doğru birkaç adım attı, sonra durdu. Kalabalık nefesini tutmuş olacakları bekliyordu. Muhtarın sesi kızın çığlığından farksızdı, keskin ve soğuk. Bu onun hak ettiği son. Bu sözler bir bıçak gibi keskin, bir buz gibi soğuktu. Çevredeki kalabalık bu acımasız sözlere rağmen sessiz kalmaya devam etti. Kimse tek kelime etmedi, kimse bir itirazda bulunmadı. Sanki herkes bu durumu kabullenmiş gibiydi. Kızın gözleri donuktu, sanki ruhu bedeninden ayrılmış gibiydi. Ama sesi annesi için duyduğu acıya rağmen hiç titremezdi. Küçük bedeni güçlü bir irade barındırıyordu. Muhtarın yüzüne dimdik baktı ve fısıldadı. Adalet er ya da geç herkesi bulur. Bu basit ama derin sözler muhtarın yüzündeki alaycı ifadeyi bir anda siliverdi. İlk kez Muhtar Mehmet'in yüzünde bir şaşkınlık, belki de bir anlık bir tereddüt belirdi. Bu küçük kızın sözleri onun otoritesini sarsmıştı. Kalabalıkta da hafif bir kıpırdanma oldu, bazıları başlarını eğdi, bazıları ise kızın cesaretine hayranlıkla baktı. O sırada uzakta, ufukta ince bir toz bulutu belirdi. İlk başta kimse fark etmedi. Belki de kimse fark etmek istemedi. Ama o bulut yavaş yavaş büyüdü. Henüz ne anlama geldiği bilinmeyen, belirsiz bir tehlikenin ya da umudun ilk işaretiydi bu. Köyün sessizliğine karışan rüzgarın uğultusu, yaklaşan fırtınanın habercisi gibiydi. Bu sadece bir başlangıçtı. Bu hikaye sadece bir köy meydanında atılan bir çığlık ve bir muhtarın acımasız sözleriyle sınırlı değildi. Çok daha fazlası vardı. Ancak bu hikayenin sadece başlangıcıydı.
Daha fazla detay, daha fazla sır, daha fazla mücadele vardı. Bu olayın ardında yatan gerçekler, köyün derinliklerine, geleneklerin ve törelerin karmaşık ağlarına uzanıyordu. Bu hikayenin devamını merak ediyorsanız, kanalımıza abone olmayı ve bizi nereden izlediğinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bu, Doğu Anadolu'nun ücra bir köyünde, geleneklerin ve törelerin sıkıca hüküm sürdüğü bir zamanda başlayan bir hikayeydi. Köyün adı Karakaya'ydı. Etrafı sarp dağlarla çevrili, dış dünyadan izole olmuş bir yerdi. Sabah ezanlarıyla başlayan tarladaki mesai, komşuluk ilişkileri ve katı toplumsal hiyerarşi, köyün günlük yaşamını belirliyordu. Genç kızın annesi Ayşe, köyün en çalışkan ve en güzel kadınlarından biriydi. Ancak babasının ölümünden sonra köyün güçlü ve acımasız muhtarı olan amcası Mehmet'in himayesine girmişti. Mehmet Muhtar, köyün hem lideri hem de yargıcıydı. Onun sözü kanundu. Ayşe'ye karşı ilk gerginlikler, Mehmet'in onun üzerindeki kontrolünü artırma çabalarıyla başlamıştı. Ayşe'nin bağımsız ruhu ve güçlü karakteri, Mehmet'in otoriter yapısıyla sürekli çatışıyordu. Küçük tartışmalar, göz göze gelmelerdeki soğukluklar, gerilimin habercisiydi. Karakaya sadece bir isim değildi, aynı zamanda bir yaşam biçimiydi. Burada hayat, dağların gölgesinde, her biri bir diğerine sıkıca bağlı insanlarla akıp giderdi. Sabahın ilk ışıklarıyla köyün camisinden yükselen ezan sesi tarlalarda yeni bir günün başladığını haber verirdi. Erkekler sabanların başına geçer, kadınlar ev işlerini bitirip tarlalara koşardı. Çocuklar ise çamurlu yollarında koşuşturup kendi oyunlarını kurarlardı. Köy, dışarıdan bakıldığında huzurlu görünse de içeride kendi kuralları, kendi adalet sistemi işlerdi. Bu sistemin başında ise sözü kanun olan Mehmet Muhtar vardı. Onun onayı olmadan köyde tek bir yaprak bile kıpırdamazdı. Ayşe, bu köyün içindeki nadide çiçeklerden biriydi. Güzelliği dillere destan olmasa da yüzündeki samimi gülümseme ve çalışkanlığıyla tanınırdı. Tarlalarda en önde o koşar, ekinleri en iyi o biçerdi. Köyün kadınları arasında da saygı duyulan, sözü dinlenen biriydi. Ancak babasının beklenmedik ölümü Ayşe'nin hayatını altüst etti. Babası köyün yaşlı ve bilge adamlarından biriydi. Onun vefatıyla Ayşe ve küçük kızı köyün adetlerine göre en yakın erkek akrabalarının yani Mehmet Muhtar'ın himayesine girdi. Bu himaye aslında bir koruma kalkanı değil, bir pranga olacaktı.
Mehmet Muhtar, köyün en varlıklı ve en acımasız adamıydı. Gücünü malından ve soyundan alırdı. Onun için köy kendi küçük krallığıydı ve o da bu krallığın mutlak hakimiydi. Herkes ondan çekinir, sözünü ikiletmezdi. Ayşe'nin babasının ölümünden sonra Mehmet'in Ayşe'ye karşı tavrı değişmeye başladı. Başlangıçta nazik gibi görünse de bu nazik tavrın altında yatan niyetler kısa sürede ortaya çıktı. Mehmet, Ayşe'nin üzerindeki kontrolünü artırmaya çalışıyordu. Onun her adımını izliyor, her kararını sorguluyordu. Bu durum Ayşe'nin özgür ruhuyla çelişiyordu. Ayşe, güçlü bir kadındı. Kendi kararlarını kendi veren, kimseye boyun eğmeyen bir yapıya sahipti. Bu bağımsız karakteri, Mehmet'in otoriter yapısıyla sürekli çatışıyordu. İlk başlarda bu çatışmalar küçük tartışmalar şeklinde kendini gösterdi. Mehmet'in Ayşe'ye tarlasını nasıl sürmesi gerektiğini söylemesi, kızının eğitimi hakkında yorum yapması gibi basit konularda başlayan gerginlikler hızla büyüyordu. Göz göze gelmelerdeki soğukluk, birbirlerine söylenmeyen sözlerin ağırlığını taşıyordu. Köy kahvesinde, tarlalarda, hatta su başında bile bu gerginlik hissedilmeye başlamıştı. Köylüler, Ayşe ile Mehmet arasındaki bu sessiz savaşı fark ediyor. Ancak kimse taraf olmaya cesaret edemiyordu. Mehmet'in gücü, köydeki herkesin üzerinde bir baskı oluşturuyordu. Ayşe ise bu baskıya rağmen direniyordu. Küçük kızının geleceği için, kendi onuru için direniyordu. Bu direniş, Mehmet'in hırsını daha da körüklüyor, aralarındaki uçurumu her geçen gün daha da derinleştiriyordu. Gerilim, adeta havada asılı kalmış, patlamaya hazır bir bomba gibiydi. Herkes bu gerginliğin nereye varacağını merak ediyordu ama kimse sesini çıkarmaya cesaret edemiyordu. Ayşe'nin her adımı Mehmet'in gözünde bir meydan okumaydı. Ve bu meydan okumaların bedeli Karakaya köyünde her zaman ağır olurdu. Ayşe'nin babasının beklenmedik ölümü sadece onun hayatını değil, Mehmet Muhtar ile olan ilişkisini de derinden etkilemişti. Babasının vefatının ardından Mehmet, Ayşe'nin mirasından pay alma girişimlerine başladı. Babasından kalan küçük toprak parçası ve birkaç hayvan Ayşe'nin ve kızının tek geçim kaynağıydı.
Mehmet, bu mirası kendi üzerine geçirmek için türlü bahaneler buluyor, akrabalık bağlarını kullanarak Ayşe üzerinde baskı kuruyordu. Köyün düzeni böyle, erkekler bakar kadınlara, diyerek Ayşe'nin mirasının aslında kendisine ait olduğunu ima ediyordu. Ayşe ise buna şiddetle karşı çıktı. Babasının emanetine sahip çıkmak onun için bir onur meselesiydi. Bu karşı çıkış, Mehmet ile arasındaki ilk büyük çatışmayı yarattı. Mehmet, Ayşe'nin bu direnişine şaşırmış, hatta öfkelenmişti. Onun gözünde Ayşe, babasının ölümünün ardından kendisine boyun eğmesi gereken zayıf bir kadından ibaretti. Mehmet, Ayşe'yi köyde yalnız bırakma tehditleriyle sindirmeye çalıştı. Köyün düzeni içinde bir kadının babasız ve kocası olmadan ayakta kalması neredeyse imkansızdı. Mehmet, bu durumu Ayşe'ye karşı bir koz olarak kullandı. "Beni dinlemezsen köyde kimse sana yardım etmez" diyerek Ayşe'yi korkutmaya çalıştı. Onu çeşitli bahanelerle aşağılardı. Tarlasını iyi sürmediğini, evini yeterince temiz tutmadığını, kızına iyi bakamadığını söyleyerek Ayşe'nin özgüvenini kırmaya çalışıyordu. Köydeki diğer kadınlara Ayşe hakkında dedikodular yayarak onu değersiz hissettiriyordu. Bu dedikodular Ayşe'nin zaten zor olan hayatını daha da çekilmez hale getiriyordu. Ayşe her sabah uyandığında köyün her köşesinden kendisine yönelen yargılayıcı bakışları hissediyordu. Ancak tüm bunlara rağmen Ayşe yılmadı. Kızının geleceği için, babasının emaneti için direnmeye devam etti. Bir kış gecesi köyü dondurucu bir soğuk sarmıştı. Ayşe, kızıyla birlikte evinde oturmuş, küçük ateşin başında ısınmaya çalışıyordu. Kapı şiddetle çalındı. Gelen Mehmet Muhtar'dı. Yüzünde garip bir ifade vardı. İçeri girdi ve doğrudan konuya girdi. Ayşe'ye zorla evlenme teklif etti. Bu teklif Ayşe için bir şok etkisi yarattı. Mehmet'in amacı Ayşe'nin tüm mirasına el koymak ve onu tamamen kendi kontrolü altına almaktı. Ayşe bu teklifi kesin bir dille reddetti. "Benim kocam var, o kalbimde yaşıyor," dedi. Bu ret, Mehmet'in öfkesini doruk noktasına çıkardı. Onun için bu sadece bir evlilik teklifinin reddedilmesi değil, otoritesine karşı gelmesiydi. Bu olay Ayşe ile Mehmet arasındaki ilişkiyi geri dönülmez bir noktaya getirdi. Mehmet, Ayşe'yi töreye uymamakla suçladı. Köyde bir kadının tek başına yaşaması, hele ki bir erkeğin evlilik teklifini reddetmesi töreye aykırı sayılırdı. Mehmet, bu durumu kendi lehine kullanarak Ayşe'yi köy halkının gözünde küçük düşürmek için dedikodular yaydı.
Ayşe'nin başına buyruk olduğunu, namusunu kirlettiğini fısıldadı her yere. Bu dedikodular köyde hızla yayıldı ve Ayşe'nin zaten kırılgan olan sosyal konumunu daha da zayıflattı. Köylüler Mehmet'in sözlerine inanmaya, Ayşe'ye sırt çevirmeye başladı. Ayşe'nin direnişi, onun yıllarca süren duygusal yıpranmasının bir sonucuydu. Her reddedişi, her karşı çıkışı içindeki gücü beslemişti. Bu direniş, yaşayacağı büyük olayın birikimiydi. Yıllar süren baskı, aşağılanma ve tehditler Ayşe'yi kırmamış, aksine onu daha da güçlendirmişti. Mehmet'in her hamlesi Ayşe'nin içindeki ateşi daha da harlıyordu. Bu süreç Ayşe'nin sadece fiziksel değil, ruhsal olarak da ne kadar güçlü bir kadın olduğunu gösteriyordu ve bu güç yaklaşan fırtınanın habercisiydi. Gerilim doruk noktasına ulaşmıştı. Mehmet, Ayşe'yi tamamen köyden dışlamaya, onu ve küçük kızını sosyal olarak izole etmeye başladı. Onunla konuşan, ona yardım eden herkesi tehdit ediyordu. Köyde Ayşe'ye karşı sessiz ama görünür bir cephe oluşmuştu. Ayşe'nin tarlasına su verilmiyordu. Normalde herkesin kullandığı ortak sulama kanalları Ayşe'nin tarlasına ulaşmadan önce kapatılıyordu. Tarlası kuruyordu, ekinleri soluyordu. Komşular Mehmet'ten çekindikleri için Ayşe ile konuşmaktan çekiniyordu. Bir selam vermekten bile kaçınıyorlardı. Ayşe sokağa çıktığında gözler ondan kaçırılıyordu. Sanki görünmez bir duvar örülmüştü aralarına. Köyün bakkalı Mehmet'in talimatıyla Ayşe'ye veresiye vermeyi reddetti. Ayşe'nin elinde avucunda ne varsa tükeniyordu. Kızıyla birlikte aç kalma tehlikesiyle karşı karşıyaydı. Çocuk, "Anne karnım aç," dediğinde Ayşe'nin yüreği parçalanıyordu. Köydeki herkes Ayşe'ye karşı sessiz bir cephe almıştı. Hatta bazı akrabalar bile Mehmet'ten korkarak ondan uzak duruyordu. Ayşe'nin teyzesi uzaktan el sallamakla yetiniyor, yanına gelmeye cesaret edemiyordu. Bu durum Ayşe'nin yalnızlığını daha da derinleştiriyordu. Ayşe, kızıyla birlikte hayatta kalmak için amansız bir mücadele veriyordu. Çetin kış şartları, zaten zor olan koşulları daha da ağırlaştırıyordu. Kar diz boyunu aşıyor, dondurucu rüzgarlar köyü kasıp kavuruyordu. Yiyecek kıtlığı baş göstermişti.
Ayşe, köyün dışındaki ormanda odun toplamaya, kızıyla birlikte donmamak için çabalıyordu. Toplumsal baskı ise onu derinden etkiliyordu. Her gün, her an hissettiği bu yalnızlık, Ayşe'nin omuzlarına ağır bir yük bindiriyordu. Ama kızının gözlerindeki umut ona güç veriyordu. Bir fırtınalı akşam rüzgar ulurken Ayşe'nin evinin penceresine sert bir taş atıldı. Taş camı çatlatmıştı. Bu, Mehmet'in tehditlerinin artık fiziksel eylemlere dönüşmeye başladığının açık bir işaretiydi. Ayşe, korkudan kızına sarıldı. Kalbi hızla çarpıyordu. Dışarıdan Mehmet'in adamlarının kahkahaları geliyordu. Bu olay Ayşe'nin çaresizliğini daha da artırdı. Artık güvende değillerdi. Köyün kasvetli havası, rüzgarın uluması ve köy köpeklerinin hırçın havlamaları Ayşe'nin içindeki korkuyu pekiştiriyordu. Her ses Mehmet'in varlığını hatırlatıyordu. Ayşe geceleri gözüne uyku girmiyordu. Kızını korumak için ne yapacağını bilmiyordu. Ayşe tarlasına gidemiyordu. Bakkaldan bir şey alamıyordu. Komşularından yardım istemek imkansızdı. Kızıyla birlikte köyün ortasında yapayalnız kalmışlardı. Soğuk, açlık ve korku Ayşe'nin direncini kırmaya çalışıyordu. Ama her şeye rağmen Ayşe kızına güçlü görünmeye çalışıyordu. Onun küçük omuzlarına bu yükü bindirmek istemiyordu. Ancak bu durumun daha ne kadar süreceğini, ne kadar dayanabileceğini bilmiyordu. Her geçen gün çember daha da daralıyordu ve bu Ayşe'nin hayatının en karanlık günleriydi. Ayşe'nin hayatındaki en zor anlardan biri küçük kızının hastalanmasıyla yaşandı. Çocuk yüksek ateşle yanıyor, inliyordu. Ayşe çaresizce ne yapacağını düşünüyordu. Köydeki tek doktor, Mehmet'in talimatıyla Ayşe'ye yardım etmeyi reddetti. Doktor, muhtar izin vermedi, yapabileceğim bir şey yok, diyerek kapıyı yüzüne kapatmıştı. Ayşe, kapının önünde dizlerinin üzerine çöktü, kızının adını fısıldayarak ağladı. Bu durum, Ayşe'nin içindeki son umut kırıntılarını da yok etti. Artık köyde kalmak, kızının ölümünü beklemekten başka bir şey değildi. Ayşe, kızının hayatını kurtarmak için tek bir çaresi olduğunu anladı. Köyden kaçmak. Gece yarısı kızı kucağında, yorgana sarılı bir şekilde evden çıktı. Kar diz boyuydu, ayaz yüzünü kesiyordu. Kızının nefes alışverişi zayıflamıştı. Ayşe her adımda dualar okuyordu. Köyden uzaklaşmak, bir umut ışığı bulmak istiyordu. Ama kader ona başka bir oyun oynamıştı.
Köyün çıkışında Mehmet ve adamları tarafından yakalandı. Mehmet, elinde bir fenerle Ayşe'nin önüne dikildi. Yüzünde soğuk bir ifade vardı. "Nereye gittiğini sanıyorsun Ayşe?" dedi. Sesi karanlıkta yankılanıyordu. Ayşe, kızını daha sıkı sardı. "Kızım ölüyor, onu hastaneye götürmem gerek," diye yalvardı. Mehmet'in yüzündeki ifade değişmedi. "Töreyi çiğnedin Ayşe. Köyden kaçmak ne demek? Bunun bir bedeli var," dedi. Adamları Ayşe'yi ve kızını köy meydanına doğru sürüklemeye başladılar. Köy meydanında önceden hazırlanmış bir kalabalık bekliyordu. Mehmet, Ayşe'yi töreyi çiğnemekle suçladı ve köy meydanında bir ibret dersi vermeye karar verdiğini haykırdı. Kalabalık arasından fısıltılar yükseliyordu. Kimisi başını öne eğiyor, kimisi Mehmet'in sözlerini onaylarcasına mırıldanıyordu. Bu sırada genç kız annesinin başına gelenleri görüyordu. Ateşi olmasına rağmen annesinin çaresizliği ona bir güç vermişti. İçindeki korku yerini yavaş yavaş bir isyana bırakıyordu. Annesinin elleri bağlıydı, Mehmet'in adamları onu bir ağaca doğru sürüklüyordu. Kız tüm köyün önünde annesinin haksız yere cezalandırıldığını haykırdı. Küçük bedeniyle büyük bir cesaretle bağırdı. "Annem suçsuz, bırakın onu. Siz zalimsiniz." Bu çığlık köyün sessizliğini boğdu. Bazı köylüler kızın sözleri karşısında irkildi. Gözlerinde bir vicdan azabı parlamıştı. Birkaç kadın yüzlerini elleriyle kapattı. Mehmet kızın sesini duyunca öfkelendi. "Susturun şu cadıyı!" diye bağırdı. Ama kız susmuyordu. Ağlamaktan sesi kısılmıştı ama yine de haykırıyordu. Bir anlık karmaşadan faydalanan genç kız annesinin gözlerine baktı. Annesi, "Kaç kızım kaç," der gibi bir işaret yaptı. Kız annesinin gözlerindeki umutsuzluğu ve aynı zamanda aşkı gördü. Bir anda tüm gücünü toplayarak kalabalığın arasından sıyrıldı ve köyden kaçmayı başardı. Küçük adımlarıyla karların üzerinde koşuyordu. Nereye gittiğini tam olarak bilmiyordu ama tek bir amacı vardı. Annesini kurtarmak. En yakın jandarma karakoluna doğru koştu. Nefesi kesilene kadar koştu. Bu, her şeyi değiştirecek bir adımdı. Köyün kaderi, o küçük kızın attığı adımlarla değişecekti. Karanlık gökyüzü, onun koşuşuna tanıklık ediyordu. Küçük kız, karların üzerinde bata çıka koştu, ciğerleri yanıyordu ama durmadı.
Ayakları artık hissetmiyordu. Soğuk iliklerine işlemişti. Gözleri yolda, aklında sadece annesinin o çaresiz bakışları vardı. Sonunda uzaktan sönük bir ışık belirdi. Jandarma karakoluydu. Tüm gücünü toplayarak kapıya vurdu, sesi kısılmıştı, nefes nefeseydi. Kapı açıldığında karşısında duran jandarmaya sadece iki kelime söyleyebildi. Annemi astılar. Sonra yığılıp kaldı. Karakol komutanı başta küçük kızın söylediklerine tam anlamıyla inanamadı. Böyle bir şeyin bu zamanda, bu coğrafyada yaşanması akıl alır gibi değildi. Ancak kızın titreyen bedeni, donmuş yüzü ve gözlerindeki o tarifsiz acı komutanın içini burktu. Kızın kararlılığı ve annesi için duyduğu korku sıradan bir çocuk hikayesi olmadığını haykırıyordu. Komutan derhal ekibini topladı. Durum ciddiydi, her saniye önemliydi. Hızlı bir plan yapıldı. Köyün coğrafi konumu, karakola uzaklığı ve Mehmet Muhtar'ın köydeki etkisi göz önüne alındığında sıradan bir devriye yeterli olmayacaktı. Kısa süre içinde tam doksan dokuz jandarma köyü kuşatmak üzere yola çıktı. Jandarmalar zırhlı araçlarla, kar motorlarıyla ve yaya olarak karlı yolları aşarak Karakaya köyüne doğru ilerliyordu. Gökyüzü hala zifiri karanlıktı, ay